Evet, bugün halk arasında şehir efsaneleri olarak bir konudan bahsedeceğiz. Nedir? Az alkol tüketimi kalp sağlığına faydalıdır. Kalp damar sağlığına faydalıdır diye bir inanış var, bir efsane var. Nedir bu? Günde bir kadeh, erkeklerde iki kadeh veya işte haftada birkaç kadeh alkol alımı kalp sağlığına faydalıdır. Şimdi bu bir şehir efsanesi, normalde böyle bir şey yok. Aslında bunun bilimsel kanıtları da var. iki bin on sekiz yılında Lancet dergisi dünyanın en prestijli dergilerinden bir tanesidir. Çok kapsamlı bir çalışma yapıldı bununla ilgili ve sonuçta ne dendi? Alkol kullanımı düşük miktarda da olsa güvenli bir sınır yok. Yani sağlık açısından güvenli bir sınır yoktur. Haftada iki kadeh, günde bir kadeh gibi bir seviye yok. Sıfırdır. Bu nedenle hayatımızdan bir defa alkolü çıkarmamız gerekiyor. Hem kalp damar sağlığımız açısından, hem karaciğer sağlığımız açısından, hem diğer birçok zararlı etkiler açısından düşük alkol tüketimi kalbe faydalıdır. Hayır, tamamıyla zararlıdır. Güvenli bir alkol tüketim seviyesi yoktur.